Geçelim mi boğalara?
Hemen geçelim.
Bakalım biz boğaları ne bekliyor bu, bu hafta? Yeni ay Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyorsa bizim hangi alanımıza etki yapıyor? Hemen getiriyorum tabloyu ekrana. Buyurun bakalım. Evet, güzel gibi gözüküyor ama ne oluyor? Duygusal ilişkilerde bir şeyler mi var? Tek yıldızımız eksik.
Şimdi e, özellikle boğalar için yeni ayın etkisi ve gezegenlerin kombinasyonu inanılmaz bir aşk enerjisini sorgulama.
Oo.
Hayatlarındaki eşleri, ilişkileri olanlar bu hafta şu durumda. Ben doğru bir ilişki mi yaşıyorum? Ben doğru bir evliliğin içinde miyim? Hakikaten ben hayatı doğru mu yaşıyorum? Hayatın neresinde yanlış seçimler yapmış olabilirim? Ya da şu anda seçtiklerimin doğru olup olmadığını nereden anlayabilirim?
Nasıl anlayacağım?
Nasıl algılayabilirimi sorgulama haftasındasınız.
Hı hı.
Şimdi yeni ay sizlere diyor ki çocuklarınız konusunda anne olarak baba olarak verici olmaya özen gösterin. Tabii ki aşkla, sevgiyle, duyguyla, güvenle besleyin. Ama hayır demeniz gerektiği noktalarda da hayırınız hayır olmalı. Bazen fazla fedakarlık yaparsınız siz sevgili boğalar. Hiç biliyor musunuz ki fedakarlık en büyük duygusal ticarettir. Fedakarlık en büyük duygusal ticarettir. Fedakarlıktan vazgeçin. Paylaşarak yaşayın. Planlayarak yaşayın. Onun güzellikleri için, sizin istekleriniz için yaşayın. Şimdi astrolojide beşinci ev yuvanın ilk çocuğudur ya da kişinin var olan bir birinci çocuğudur. Arkasında çocuğu olur ya da olmaz ya da vardır ya da yoktur. Özellikle evlatla alakalı aydınlanma bu hafta çok önemli olacak. Ama bu arada duygusal ticaret yapan bir anne babaysanız kendinize imtihan açmış olabilirsiniz.
Eyvah.
Bununla da yüzleşebilirsiniz. Kesinlikle yani feda etmeyelim efendim kendimiz. Net olalım. Netlik içerisinde hareket edelim. İşiniz, istekleriniz ve planlarınız konusunda siz sevgili boğalar başarı merdivenlerini inanılmaz derecede tırmanma sürecindesiniz. Biraz arkanızdan dönen kulislere dehşetle baktığınız bir hafta yaşayabilirsiniz.
İnşallah.
Aman bırakın sevgili boğalar, isteyen istediği kulisi yapsın. Aslında onlar kendi hayatlarına sahne hazırlıyorlar. Size senaryo oluştururken dostlarınızı çok iyi seçtiğiniz bir süreçtesiniz. Kararlı olun. Sizler vicdanıyla bütünleşerek hayatı yaşayan burçlar olduğunuz için boğa burçları olarak neden kötülük yapıyorlar? Niçin dedikodu ediyorlar?
Aynen.
Niçin haksızlık ediyorları sorgulayabilirsiniz. Size ne? Etmesi gerektiği için ediyor. Hani eskiden babaanneler, anneanneler ne derdi? Günahımı aldı, günahımı aldı. Vallahi karma oluşturuyorlar. Yüklerinizi alıyorlar. Farkında olmadan sizi negatif işlerle sorgulayan, E, olumsuz yüklemeler yapanlar boğalar için açık ve net söylüyorum. Negatifleri çekiyor, temizliyor, pozitifleri yüklüyor. O yüzden Yaradan Cenab-ı Hak gıybeti yasaklamış. Ben de boğalara diyorum ki rahatsız olmayın. Hakkınızda yapılan dedikodulara, kulislere çok şahit olacaksınız, çok şey duyacaksınız. Ama bu sizi sevindirsin, bu sizi üzmesin. Sizler mükemmel, mükemmel, huzurlu, uyumlu ilişkiler yaşamayı seven, herkesle iyi olayım, sevmesem de iyi olsun, iyi olayım tarzıyla yaşama biçimine sahip olduğunuz için bu hafta hüzün yapabilirsiniz.
Hmm.
Neyin hüznü? Bu kötülük niye diye, bu e, keder neden diye. Olması gerektiği için kabullenin, direnç göstermeyin. Çok iyi para kazanacak boğalar. Hak ettiklerini alacaklar, bekledikleri sonuçları elde edecekler.
İnşallah.
Sağlıkta ise uzun bir süredir elde edemedikleri hayat enerjisini son üç gündür elde etmeye, yaşamaya başladılar. Bak dikkat edersen sen ne dedin? Mutfakta yemekler yaptım hafta sonu. Demek ki enerji artmış ki e, eve hakimiyet de artmış. Dolayısıyla boğaların haftanın üçüncü günü ve sonrasında daha çok artacak enerjileri. Boğalara tek bir spotum var. Fazla fedakarlık çok şey götürür sizden. Net olun, sevin, hayatı paylaşın. Kimse için kendinizi feda etmeyin.
Aslında bu spot hepimiz için geçerli değil mi yani?
Bütün hayat için geçerli kesinlikle.
Sadece boğalar için değil, on iki burç için de geçerli. Hayatınızı fazla feda etmeyin.
Ama herkesin bir evinde var boğa. O da o alanda fedakarlık yapıyor.
Değil mi?
Şimdi bugünün haritasına baktığımızda dördüncü evini boğa kesen, yani boğa yöneten bir bireyin haritasında aile fedakarlığına dikkat etmesi gerekiyor. Benim örneğin natal haritamda on birinci evime. Arkadaşlıklarım konusunda hiç işim olmaz fedakar olmaya. Ona göre hareket etmem gerekiyor. Yani arkadaşlıklarda fedakarlık yapabilirim. Ben de hiç işim olmaz diyorum.
Peki, boğalara spotunu da verdin.
Evet.